Shiba Coin bu hafta içerisinde tam tamına on iki milyon doların üzerinde oldukça güzel bir hacimi elde etti. Bu ne demektir? Katalizörler burada devreye girdiğini gösteriyor. Bu hacim Shiba Coin için oldukça güzel bir hacim diyebilirim. Yaklaşık Shiba Coin'in elde ettiği bir yıldan beri en iyi hacim diyebilirim. Shiba Coin sıfır nokta dört sıfır dokuz dolardan sıfır nokta dört sıfır on iki dolara kadar bir yükseliş yaparak gelecek günlerde daha iyi bir yükselişin senaryosunu hazırladığını da altını çizerek belirtmek istiyorum. Şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken saatlerimize bakacak olduğumuz zaman sağ alt tarafta altı Kasım iki bin yirmi iki günlerden pazar, saatlerimiz yirmi bir sıfır sıfır. Muhtemelen siz bu videoyu pazartesi günü izliyor olacaksınız. Bir önceki Shiba videosunda Shiba'nın gelecekte fiyat tahminlerinde, yani gelecek günlerde fiyat tahminlerinde bulunduğumuzu belirtmiştik. Hem yanma oranlarının artması hem de Shiba katalizörlerinin Shiba'ya bu denli yaklaşması otomatik olarak şunu düşündürüyor. Acaba Shiba Coin gelecek günlerde ne kadarlık bir fiyat performansına ulaşacak? Bunu tam olarak, yani şöyle söyleyeyim size de, en iyi analizci bile, en popüler, en tanınmış analizci bile dört dörtlük fiyat tahmininde bulunamaz. Yani bunu tutturmak gerçekten çok zor ama biz burada yapılan hamlelere dayalı fiyat tahminlerinde bulunuyoruz. Özellikle ben sizlere önümüzdeki günlerde Shiba sıfır nokta dört sıfır on beş dolara çıkacak diyemem ya da sıfır nokta dört sıfır on yedi dolara çıkacak diyemem. Yapmış olduğumuz analizler doğrultusunda, daha doğrusu yapmış olduğumuz, elde etmiş olduğumuz haberlere dayalı sizlere bununla ilgili, yani Shiba ile ilgili fiyat tahminlerinde bulunuyorum. Özellikle bu videoda bakın altını çizerek tekrar söylüyorum. Shiba katalizörleri ve Shiba yakım oranlarının artmasıyla Shiba'yı güzel bir noktaya taşıyacak bir hamle her an gelebilir. Tetikte olmakta ve dikkatli davranmakta her zaman fayda vardır. Ha, burada Shiba en fazla hangi noktalara kadar düşebilir? Eğer Shiba sıfır nokta dört sıfır on bir yetmiş beş yani on bir nokta yetmiş beşlik seviyeyi elinde barındırabilirse, yani bu seviyenin altına düşmediği sürece Shiba'da kademe kademe olarak güzel yükselişlerin geleceğinin de altını çizerek belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Shiba bizi çok bekletti. Bir buçuk yıla yakın bekletti diyebilirim. Ama bunun meyvelerini bakın geçen videomda da belirttim. Bunun meyvelerini er ya da geç yiyeceğiz. Shiba Coin'in tasmasından tutanlara yenilmek istemiyorsanız beklemeyi bileceksiniz sevgili dostlarım. Umarım bu mesajın içinde ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Tekrar ediyorum. Shiba'nın tasmasını tutanlara yenilmek istemiyorsanız beklemesini bileceksiniz. Evet sevgili dostlarım, şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M E X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M E X borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M E X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.